Hepinize selam dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ekip ile video serimiz tam gaz devam ediyor. Bugün ne yapacağız ekiple birlikte? Armory gireceğiz tekrar ama etkinlik değil, Lockdown Zone gireceğiz. Oyuna girmeden önce ekipmanlarımı şöyle bir size göstereyim. beş seviye sete geçiş yaptık. Artık bundan sonra dört mört yok baba. beş seviye. dört seviye mermi alabilirsek beş seviye alırız anasını satayım.
Tabii efendim.
dört seviye mermi, beş seviye set. Başladık bundan sonra girmeye. Key'imiz de var içeriye girersek diye. O zaman bir takımımıza bakalım. İsa, hoş geldin kankam.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok şükür elhamdülillahi rabbil alemin diyelim. Hazır mıyız? Başlayalım mı? O zaman haydi let's go. Nerede başladık? Abi yine bir önceki videomuzun spam yerinde başladık aynı. Hemen içeriye girelim mi? Sol tarafa bakalım mı? Sol tarafta spam noktası.
Sola bakıyor. Sola bakalım direkt.
Adamların gelebileceği noktaya bakıyorum ben buradan. Yani temiz gibi. Ben içeriye geçiyorum o zaman yavaştan.
Temiz görünüyor.
Aynen.
Tamam, sen kasaya bak. Ben aşağıdayım.
Abi daha dur, ne ara spam oldun da kankam gittin şeyi açtın. Şuradan mermi sandıklarımıza falan da bakalım. Belki içinden güzel mermi çıkar. İyi, dört seviye mermi mermidir. İyi, bu da iyi iş görür. Bu sefer loot güzel gibi. Dur şuna bakacağım ya önce. Hadi oğlum. Vermedi gene iki slot şeyi, ne yapacağım ben ya? Ne verdin? S S D ne yapacağım oğlum? Benim bilgisayarda var S S D. Lazım olsa onu sökerim ya. Şuradaki yerlere de şöyle bir ufaktan bakalım. Küçük küçük. Sonra fight'a girişelim. Para çıktı. Sıfırlandı şeyi. Adamlar ne ara araçladılar da hemen radara girmeye çalışıyorlar.
Bak o bütün kapıları açtılar bak, tamam mı? Dışarıdaki tanesi iki ayrı kapıyı açıyor.
Evet.
Adamlar üstüne çekmek için diğerlerinin süresini bitiriyorlar böyle bilerek.
Şerefsizler. Hallederiz onları da. Şu ceketlere de bir bakalım. Belki içinden anahtar bir şey çıkar. Tabii hemen çıktı bak.
Burada bir tane kır, sa- sarı item var, almak ister misin?
Hadi gidelim. Ne var?
Hmm, altmış bincik bir şey ya, çok büyük bir şey değil.
Bir bakalım. Al. Sıkıntı yok. Burada bir şey çıkıyor.
Tamam, ben alıyorum o zaman.
Bu dandik. Ne oluyor lan? Niye el işareti çıktı bende?
Görevim vardır.
Ha. Ben de diyorum ne oluyor? Pro Toolbox.
Bunu al bak. Atıyorum bak.
Ne o? Oo, güzel. Dursun. En azından şöyle dursun da hatta şu coin'i de koyayım. Bari ölecek mi ölecek olursak idareli kurtarsın. Radara doğru ilerleyelim mi? Radarda bir ses soluk yok gibi.
Gel sağa gidelim. Bak sağ tarafa gidelim, orada da kasa var bak.
Evet, onu da açalım.
İşaret attım orada.
Açılmadıysa repair şeydeydi zaten o. Açılmadıysa onu da bir açarız. Şöyle bir radara bir bakacağım.
Önümüzde bot var. Konteynerler orada.
Sağ tarafta birisi yürüyormuş gibi gördüm ama emin değilim. Nerede, burada mı?
Sağ tarafta, sağda.
Tamam. Senden scope açamadım. Bakalım şuna da bir. Belki bir şey çıkar içinden. Çöp. Abi bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Gidiyor ensesinden hasar yiyor. Delirsin ya. Ensesinden diyorum, kolundan hasar yiyor. Durmuyor durduğu yerde Deus başı. Ver şu A K lazım olur bize. En azından yakın mesafe fight'a falan girersek belki bir nebze iş yapar.
Bak burası açılıyor.
Mermiyi gösterme bizi. Neresi açılıyor dedin?
Bunlar.
Ha, kutular.
Susturucu var. Gaz maskesi var. Alacak mısın?
Yo. E, bir al istiyorsan.
Almadım, içinde var.
Tamam, alırız olmadı. Ben şunun bir mermilerine bakayım diye, ne mermisi var diye baktım.
Ben kuleye çıkıyorum bir. Etrafa bakacağım.
Tamam. Tamamdır. Ben şunlara bir bakayım ne var ne yok. Susturucu dedik yirmi K. Bu para yapar. Gaz maskesi de takalım hadi. Taksak bu sefer kaskın şeyi çıkıyor. Şu gaz maskesine ihtiyaç olursa takarız ya. Şeye doğru bakıyorum ben bir. Adam var orada. Gerçek adam. Böyle. H S yedi öldü. Tam ko-, şeyin bizim yukarıda fightladığımız yer vardı ya orada. Büyük ihtimalle gerçek adamdı.
Radarın orada.
Ha, radarın orada. Gel, büyük ihtimalle gerçek adamdı. Çünkü hani sabit duruyordu. Sağa sola bakıyordu ama kaskı maskı biraz hiç bot gibi durmuyordu. Gerçek adam değildi büyük ihtimalle de ben yine şu işaretleyeyim orayı. Aa, radarın şeyi kapalı bak bu arada. Gerçek adam o büyük ihtimalle. Benim kestiğim. Oynayalım mı oraya yoksa sağa bakıp öyle mi geçelim? Sence?
Sağa bakalım, öyle geçelim. Sonra geri döneriz.
Adam nerede vurduğumu biliyorum. Kapının önünde zaten direkt de. Başkası gelip free loot'a falan konmaz inşallah. Zaten oranın çıkışı kapanmış, gördün mü? Adam orada çıkışa bakmış. Yani denemiş, denediği için kapanmış. Öyle oluyordu değil mi? Bu nasıl bir şey anasını satayım. Red Dot.
O anahtar açıyor ya. İçeride kırmızı butonlar var. Sarteler var.
Evet. O,
Sizin geçen iki tane açtığınız var ya.
o giriş kapısı için değil mi?
Aynen. Onun iki tanesi bir burayı bir radar açıyor.
Evet. Çıkışı.
Oranın bir kolu evet, kapıyı açıyor.
He. Anladım. Armory Arena aynen yazıyor zaten. Niye hiç okumamışsak? Hola'da dursun. Adam var galiba. Bot da olabilir. Evet, botmuş.
Oğlum bu dört seviye mermi bile tek atamıyorsa bu adamları atmasın daha iyi. Hop.
Bir tane daha bot var.
Aşağıdaydı. O da gitti. Şunu ben bir reloadlayayım. Mermimizi dolduralım. Yarım kaldı. Yo, yarım kalmamış. İyi. Şunu bir dolduralım. Solda sandığımız var. Büyük ihtimalle açılmamıştır diye tahmin ediyorum. Şuralara şöyle bir bakalım.
Oraya oraya bakarken dikkat et. Karşıdan vurmasınlar.
Evet. İnşallah vurmazlar. Belki bir şey falan atar pakettan. Arada bir böyle nadir güzel itemler atabiliyor. Mermisini alalım. Para paradır. Bunlara gerek yok. Benim kaskım beş ama sıkıntısı şu.
Burada anahtar var.
Duymuyor.
Almak ister misin?
Ne anahtarı var?
Çiftlikteki ev var ya. Çiftlikteki ev.
House key mi? House key.
Hı hı.
Al. Al.
Şeydeki e, ahırdaki de yak.
Al al, sıkıntı yok, sende dursun. Bakalım ne çıkacak. Hadi oğlum güzel bir şey ver. Ya güzel bir şey versene be. Ne kankam. Ta orada bot duruyor. Olamaz, keseyim dedim. Şurada bir supply drop var. Ha, inşallah vurmazlar beni burada. Supply drop ne ya? Aa, dememe kalmadı. Ölüyorduk anasını satayım.
Kim sıktı, neresi?
Soldan sıktılar. Ee, bizim o geçen spam olduğumuz yer var ya. Öldüğümüz biraz önce.
Oradan direkt çıkma. Gel arkadan çık biraz.
Öyle yapayım zaten.
Buradan gel buradan.
Oradayım zaten.
Burada çıkış var ya. Bak bu tarafta çıkış var, gel.
Adam bir tık rushladı bize. Ona göre solumuzda olabilir.
Arkayı da göremiyoruz şeyden. Ben bir tık şöyle bir cam basacağım. Çok bir şeyimiz gitmedi ama. İki can iki candır baba.
Bizim çıktığımız ev var ya. İki kişiler bak.
Göremiyorum.
Seni öldürdüğün yer var ya, oradalar. Onun üstündeki kayada.
Sağ tarafta mı?
Seni öldürdüğün kaya var ya.
Gördüm. Öldü.
Bir kişiyi ben orada düş iki defa vurdum.
Tamam, biri öldü zaten sağ tarafta. Biraz açıktayız ama. Tek miydi acaba? İki kişi demiştin sen gerçi değil mi?
Ben bir kişi gördüm. İki defa vurdum o. Düştü.
O zaman bana sıkan oydu. Büyük ihtimalle tekti. Ben direkt vurdum bir tane.
Dur, yavaş git.
Öyle. Sıkıntı yok ya. beş setim var zaten. Adam bana vurdu, işlemedi bile kafama. Korkanın neye olmaz? Çocuğu olmaz. Benim et, ekran bulanıklaşıyor ya. Bak delirtiyor beni bu şey ya. Neydimiz de yok ki atsak. Ben ilerliyorum bak.
Ben soldan gidiyorum. Sen oradan çık.
Boş gibi burası. Aynen.
Şu aşağıdan.
Ölmedin değil mi?
İşte bunun için dedim. <laughs> Yok yok. Zırh korudu.
Bunda boş yerimiz var. O attığımız şeyleri alırız tekrar. Nerede kitimiz? Cartımız, curtumuz.
Susturucu alıyor mu?
Al sen şeyi. Susturucuyu. Sıkıntı yok. Tamam mıyız? Ben okeyim.
Çıkalım, çıkalım mı? Ben tamam, çıkalım.
Çıkalım çıkalım. Güzel loot aldık. Şimdi bir çıkışımız nerede var dedik.
Buraya gel.
Ee, bizim burası varmış. Bizim üstümüz yok mu çıkış ya? Burada. Sağımızda.
Yok, burada var sadece.
Ha içeride içeride doğru. Unutuyorum hep onu ya. Tamam.
Bunlar açılmamış. Bakmak istiyor musun?
Yani doluyuz. Bakalım gene bir gerçi önemli bir şey çıkar. Zaman da var. Ne çıktı? Baş.
Bu da boş. Bundan da pek bir şey çıkmasını beklemiyorum zaten. Çıkalım. Olmadı. Hadi şunlara da bakalım. Sen ona bak. Ben şuna bir bakayım. Vektör bilmem eklentisi çıktı. O zaman gidelim ya. <clears throat> Güzel aldık adamları. İyi denk geldi.
İyi denk geldi. Çıkar ayak.
Kilitli sandıklardan çok bir şey çıkmadı ya. sekiz yüz K. İki kişi kesmişiz. Güzel. Bence N T okey. İyi aldık sekiz yüz K. Adamlardan güzel silah çıktı. Bende dört tane silah var. İkisi çantada. <laughs> Biri envanterinde, biri elimde. Hatta pistolü de sayarsam beş silah. yedi yüz seksen K ile çıktık. Çok iyi vallahi. M yüz on aldık, Scar aldık, M dört aldık, bir de S V T U aldık. Ayrıyetten iki kask, yelek var. Ha, bunlar benim gerçi benim elimde olanlar. Şöyle bir envanterimizi gösterelim. Şunun da bir içini açalım. Bunları direkt aktardık zaten buraya. Güzel. İyi ya. Şu şey de güzel çıktı. on altı K coin de çıktı. Bu da çıktı. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Her videonun sonunda olduğu gibi kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.